Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kahve falıyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar her zamanki gibi sizlerin niyetine bu fincanı içtim. Sizler adına kapattım ve şimdi sizler için yorumlayacağım. Fincanın açılımına geçmeden önce sizlere birkaç şey hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenirseniz beğeni ve yorum yapmanızı rica edeceğim. Ayrıca bana ulaşmak isterseniz, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz kahve falı, kahve tarot, tarot açılımları, durugörü, su falı gibi bakımlar almak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar lütfen niyetlerinizi lütfen tutun ve fincanın yorumunu dinleyin. Umuyorum güzel haberler alacağımız bir bakım olur diyerek sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum ve açılıma başlıyorum. Bakalım. Şimdi şöyle fincanın iç kısmını sizler de görün. Evet. Şimdi arkadaşlar kendinize geçmişte üçlü bir vakitten beri, yani bu 3 gün, 3 hafta, 3 ay olabilir. Kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Yani bu sizin şu an için içsel sıkıntılarınız olduğunu, yani kendinize çekildiğinizi, bazı şeyleri böyle dışarıya vuramadığınızı görüyorum. Şimdi arkadaşlar ben size şöyle söyleyeceğim. Burada karşınızda bir kişi var. Karşınızdaki kişi çok inatçı. Bu inatçı kişiyle artık yolları ayırmış görünüyorsunuz. Yani açıkçası arkasını dönmüş bir kişi var size. Şimdi bu sıkıntınızın aslında ana temeli bu kişi. Bu kişiyle dörtlü bir vakitte, 4 gün 4 hafta ya da ayın dörtlü vakitlerinde bir konuşma yapacaksınız. Yani size arkasını dönmüş ama size geri dönecek ve sizinle bir konuşma yapacak. Bu konuşma aslında bir şeyleri düzeltmek, ben bunları bir şeyleri düzeltmek adına görüyorum. Yani özür dileyebilir, haklı olduğunuzu söyleyebilir. Aslında çok egolu bir insan. Yani bu egosunu yenip bir şekilde sizinle iletişim kuracak ve size bir adım atacak arkadaşlar. Bu konuda bu şekilde görüyorum. Şimdi orta yaşlarda bir kadın var. Orta boylu, orta yaşlarda esmer tenli bir kadın size yardım edecek. Yani sizin belki şu anki sıkıntınızla alakalı olabilir, maddi manevi neyle ilgili sıkıntınız varsa bu kadından size destek geliyor. Bu kadın sizin yakın çevrenizde. Belki kan bağınız olabilir, belki kan bağından da yakın gibi görüyorum ben. Bu kadından destek alacaksınız.
Şimdi sıkıntılarınızın birçoğunu atmışsınız arkadaşlar. Zaten fincanın içinde de sizler de görmüştünüz. Fincanın şöyle sıkıntılarınızın bir kısmını atmışsınız. İkili bir vakit var. Bu ikili vakitte hane içerisinde bir ferahlama, bir aydınlık, güzel bir haber alacaksınız. Yani aslında ben bunu şöyle söylemek istiyorum. Sizin niyetinizle alakalı, şu anki niyetinizle alakalı bir ikili vakit var. 2 gün, 2 hafta, 2 ay diyebilirim. Yani 2 ay olacağını da zannetmiyorum. Yakın zamana bakıyoruz çünkü kahve fincanında. 2 gün, 2 hafta diyebilirim. Yani içiniz ferahlayacak ve niyetiniz tutacak. Arkadaşlar, isminin içinde E harfi, yani ismi baş harfi de olabilir, soy isminde de olabilir. E harfi net görüyorum. E harfi olan bir kişiyle bir ilişki başlangıcı, bir yani ilişkiye dair bir adım var. Yani eğer şu an hayatınızda kimse yoksa ya da bir boşlukta olabilirsiniz, sıkıntınız olabilir. Yeni birisiyle tanışıyorsunuz. Yani bu sıkıntılarınızın aslında sıkıntılarınızın atıp bu kişiyle yeni bir başlangıç yapacaksınız. Şimdi bu tanışacağınız kişi kendisine çok güvenen bir insan. Yani ben bunu maddi manevi her yönden kendisine özgüveni olan bir kişi olarak görüyorum. Bu kişiyle de arkadaşlar birli bir vakitte tanışıyorsunuz. Bir gün, bir hafta, bir ay diyebilirim. Çok yakın bir vade görüyorum. Umuyorum ki bir gündür. Yani güzel bir başlangıç olacak. Bu kişiyle de gerçekten uyumunuzun böyle uyacağı, yani uyumunuzun birbirinize çok yakın olduğunu hissediyorum. Bunun dışında işle alakalı bir haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu alacağınız haber çok yakın görünüyor. Yani belki şu an bile bu haberi almak üzere olabilirsiniz. Belki bu videoyu izlerken bile belki de bu haberi almış olabilirsiniz. Sizin için yeni bir iş kapısı görünüyor. Yani belki bunu uzun zamandan beri bekliyor olabilirsiniz. Bir yere başvuru yapmış olabilirsiniz. Ve bu güzel haberi alacaksınız arkadaşlar. İnşallah bir iş başlangıcınız görünüyor. Ve sizin için hayırlı bir yer olarak görünüyor. Ayrıca kalabalık bir ortam. Yani çalışacağınız ortam kalabalık. Biraz tabii ki stresli bir yer olarak görüyorum ama sizin için hayırlı. Yani maddi açıdan güzel bir geliri olacak bir yer. Şimdi tabakta, fincanda bunları gördüm. Şimdi bakalım tabağımızda neler göreceğiz. Evet. Niyetiniz arkadaşlar, niyetiniz tutuyor. Gözyaşı dökeceksiniz. Sevinç gözyaşları. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir şey var, bir haber var. Bu haberi altılı bir vakitte alacaksınız arkadaşlar. 6 gün, ben 6 gün, en fazla 6 gün olarak görüyorum ya da ayın altılı vakitlerinde bu beklediğiniz haberi alıyorsunuz ve gerçekten enerjiniz yükseliyor. Çok mutlu olacağınızı görüyorum.
Şimdi bir kişiyle tartışma yaşayabilirsiniz. Yani aslında bu tartışma sizin haklı olduğunuzu gösteriyor ama karşı tarafta kendisini haklı görüyor. Yani ikiniz de birbirinizi haklı gördüğünüzden dolayı aranızda bir ufak bir tartışma olacak arkadaşlar. Ama ağız tartışması, yani çok böyle büyük bir tartışma değil. Bu kişiyle bir küslük aranızda bir süre yolları ayıracaksınız. Yani bu sizin çok yakın belki arkadaşınız ya da çevrenizden bir kişi olarak görüyorum. Şimdi bir kişiye çok güvenmişsiniz ama yani artık böyle gözünüz kapalı olarak güvendiğiniz bir kişi size bir konuda yalan konuşmuş. Şimdi siz bu yalanını ortaya çıkaracaksınız. Daha doğrusu duyacaksınız bunu. Bir şekilde siz öğreneceksiniz ve güveniniz sarsılacak. Bir güven sorunu olacak arkadaşlar. Bu kişinin de isminin içinde T harfi ve M harfi görünüyor. Yani isminde de soy isminde de olabilir. Yani bir müddet böyle güvensizlik yaşayacaksınız ama daha sonra aranızın ben düzeleceğini görebiliyorum. Yani aslında kimseye de güvenin olmayacağını bir kez de anlamış olacaksınız. Şimdi geçmişte arkadaşlar burada 8'li bir vakit var. İş kaybı olmuş. Yani işten ayrılmış olabilirsiniz. Bir iş yeriniz batmış, iflas etmiş olabilir. Şimdi kendinizi toparlama aşamasındasınız aslında. Bir kişiyle ortak çalışabilirsiniz ya da bir kişiden alacağınız bir teklif olabilir. Bu teklifle beraber yeni bir iş kuracaksınız arkadaşlar. Ben yeni bir iş olarak görüyorum burada. Ve bu iş yerinin isminin içinde A harfi görünüyor. A harfi belki baş harfiyle de baş harfi A harfi de olabilir. Bir iş kuruyorsunuz ama sizin için güzel. Ben ortak olarak yapacağınızı görüyorum. Yani bir ortaklık gibi bir durum olacak. Şimdi son olarak da tabakta gördüğüm aklınızdaki kişiyle alakalı arkadaşlar 4 vade, 4 gün 4 hafta. Bu dörtlü vakitte bir haber alacaksınız. Yani belki şu an aranız bozuk olabilir, arada bir soğukluk olabilir, tartışmış olabilirsiniz ama size güzel haberle geliyor. Bu dörtlü vakitte alacağınız haberden sonra keyfiniz yerinize gelecek. Yani yeniden ikinizin arasında güzel günler, güzel gelişmeler olacak. Yani bu haber aslında direkt ondan alacağınız bir haber. Ve ikinizi ilgilendiren bir haber olarak görünüyor. Gönlünüzü ferah tutun diyorum. Bu şekilde fincanımın bakımına son veriyorum arkadaşlar. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.